Şimdi diğer bir önemli konu da botoks ne kadar sürede etkili diyor. Tabii bu kişiden kişiye değişmekte. Üç tip mimik hareketi var. Hiperkinetik, hiperdinamik ve hipertrofik dediğimiz gruplar. Özellikle hipertrofik gruplar, özellikle erkek hastalarda aşırı kas aktivitesi olan kişilerde botoksun etkisi daha kısa sürmekte. Mimik hareketleri az olan kişilerde ise etki daha fazla sürmekte. Yani herkes de aynı süreyi alacağımız diye bir sorun, bir süre yok. Herkes de farklı sürelerde geri dönüşler olmakta. Bazen bu 2 aydan itibaren geri dönen hastalar olduğu gibi 4-5 ayı bulan hastalar da var. Tabii botoksun devam ettiği sürece kasın aktivitesi zayıfladığı için bu süre zamanla daha da uzamaktadır. Yaklaşık 6-7 aya kadar da bu sürenin uzadığı hastalar vardır ama belli bir dozajı tamamlamak lazım. Kısa süre aralıklarla, belli aralıklarla mola verilirse de aktivite geriye dönüyor. Ama kabaca 3-4 aydan sonra botoksun etkisi sona ermektedir.